Aslında bu şurada benim yerimde park var. Bu parkı yola çevirdiler. 2 senedir de toz yutuyoruz. Reis'e teşekkür ederim.
Levent Büyükyağcı, 4 senedir burada oturmaktayız. Ama 4 senedir yapılmayan asfalt için belediye başkanlığı gerekli şeyler söylemiş ama yapılmamıştır. Hani neden yapılmadığını merak ediyoruz.
Ne tür sıkıntılar yaşıyorsunuz burada?
Yani camların toz olması, çocukların toz yutması, yani bu tür şeyler. Gece 12'de arabaların burada drift yapması. Yani bu tarzda şeyler.
Balkonlarımıza çıkamıyor.
Balkonlara çıkılmıyor, balkon pencereleri açılmıyor, hiçbir yer açamıyoruz.
Tozdan.
Bu tür sıkıntıların giderilmesini istiyoruz.
Peki size ne cevap verildi belediyeden?
Ödeneğin olmadığını cevap verildi. Ama ödenek olmuyor da şeker fabrikasının altının hazır asfaltı neden sökülüyor? Yani bunlar neden yapılmıyor?
Hı.
Muhtarın da ilgilenmemesi var burada. Muhtara da kaç sefer söylendi, arandı ama kendisi de herhangi bir şey yapmadı. Yani yolu kapatmak zorunda kaldık.
Kapatın.
Çamaşır seremeyiz. Salça edemeyiz. Evlerimizin içine kadar toz. Bıktık. Ne edeceğiz? Boyuna su parası ödeyiz, toz parası ödeyiz. Bir çare isteyiz. Ha, biz böyle hepimiz bunu isteyiz, asfalt isteyiz.
Yani hiç silinmemiş gibi oluyor camlarımız. Astım hastasıyız gerçekten toz yutmaktan. Evlerimiz temiz durmuyor, camlarımızı, kapılarımızı açamıyoruz. Bütün toz evin içinde. Bir de bir tek burası. Neden acaba burası? Ben bu sefer aklıma farklı şeyler takılıyor. Neden sadece bizim bu mahallede yok? Onun dışındaki her yer asfalt ama burada yok asfalt. Yani bu durumdan çok muzdaribiz. İşte bakın,
Şu an mesela birinci katın camları da çekebiliriz yani.
camlar leş gibi. Camlar leş gibi ya.
Kokulu sokak değil, tozlu sokak.
Öncelikle yurttaşımızın demokratik hak arayışını tebrik ediyorum. Umuyorum ve inşallah diyorum her alanda yurttaşımız demokratik hak arayışında bu kadar özgüveni yüksek davranış biçimi geliştirir. Çünkü biz Burdur Belediyesi olarak 8,5 yıldır yurttaşımıza verdiğimiz bütün sözlerin arkasındayız. Şu anda mevcut alanda çalışmalarımız Toprak Caddesi üzerinde devam etmekte. Çünkü malumunuz biraz önce de şeker fabrikası sezon açılışından geldik. Yıllık 550-600 bin ton şeker pancarının işleneceği bir noktada kamyonların hem düzgün bir yoldan hem de güvenli bir şekilde gelebilmesi için o yol çalışmasını yapmak zorundaydık. Altyapısıyla, kaldırım düzenlemesiyle yaya güvenliğinin sağlanabilmesi için o yoldaki alandaki çalışmamızı tamamladığımızda geçen yıldan eksik kalan alanlardaki çalışmalarımıza devam edeceğiz. Tabi bu arada şunu da ifade etmek isterim. İller Bankası Genel Müdürlüğü'nden talep ettiğimiz 10 milyon liralık asfalt kredi borçlanmasıyla ilgili henüz bir yanıt alamadık. Türkiye'nin en borçsuz belediyelerinden birisi olmamıza rağmen devletimizin, İller Bankası'nın Burdur Belediyesi'ne niye borç vermediğini ya da gününde neden vermeyi değerlendirmediğini de halkımızın takdirine bırakmak istiyoruz. Bir diğer konu da eğer yurttaşımız mahalle sakinleri adına böyle bir pankart astı ve mahalle sakinlerimiz bu konuda gerçekten çok istekli ise eğer mahalle muhtarımızdan bunu bir dilekçe olarak Burdur Belediye'mize sunmaları halinde sokağımızın ismini de gönül rahatlığıyla değiştirebiliriz.